Yahudiler. Yeryüzünün en organize, kimi zaman en içe dönük ama bir o kadar da dünyaya açık millet ya da inanç grubu. Diğer adıyla Arapçada Musa'nın izindekiler anlamına gelen Museviler. Günümüzde toplam Yahudi nüfusu dünya genelinde yaklaşık olarak on beş milyon üç yüz bindir. Bu nüfusun büyük kısmı Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'de olsa da dünyanın farklı noktalarında birçok Yahudi bulunmaktadır. Evet, bugünkü videomuzda Yahudilerin Osmanlı İmparatorluğu'ndaki yerine odaklanacağız. Nasıl geldiler, ne kadar uyum sağladılar, Osmanlı'nın Yahudilere karşı bakış açısı nasıldı? Bütün bu sorulara cevap vermeye çalışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Yahudilerin Anadolu coğrafyasındaki varlığı Bizans kaynaklarından elde edilen bilgilere bakılacak olursa milattan önce dördüncü yüzyıla kadar uzanmaktadır. on ikinci ve on üçüncü yüzyıla gelindiğinde Anadolu Beylikleri döneminde kısıtlı da olsa Türklerle Yahudiler arasında etkileşim olduğunu görebiliyoruz. Bu etkileşimi karşılıklı küçük ticari alışverişler olarak niteleyebiliriz. Bununla birlikte Türklerle Yahudilerin ilk temasının nerede ve ne zaman başladığı tartışma konusudur. Osmanlı Yahudisi siyasetçi ve yazar Avram Galante'ye göre ilk temas Mezopotamya'da gerçekleşmişti. Bizans baskısından bunalan Yahudilerin dönemin yükselen gücü Selçuklu Devleti'ne sığındıklarını belirten Galante, Selçuklu ülkesinde Yahudilere gösterilen din ve vicdan özgürlüğü sayesinde daha rahat bir yaşam sürdüklerini belirtmişti. Hatta Galante, Selçuklu bürokrasisi içerisinde bir Yahudinin vezirliğe kadar yükseldiğini de notları arasına eklemiştir. Selçuklu Devleti'nin dağılmasıyla beraber Batı Anadolu'da ortaya çıkan Osmanlılar kendi topraklarındaki Yahudilerle iyi bir iletişim kurdular. Osman Bey'in oğlu Alaaddin Bey ticarette başarılı olduklarını düşündüğü Yahudilere ayrı bir ilgi gösteriyordu. Özellikle bin üç yüz yirmi altıda Orhan Bey tarafından ele geçirilen Bursa, Osmanlıların ilk büyük kale fethi olmuştu. Uzun süren kuşatma sırasında Bursa'yı terk eden Yahudiler, Orhan Bey'in çağrısıyla Bursa'ya geri dönüş yapmışlardı. Bu özel çağrıya Bizans ve Şam Yahudileri de dahil olunca henüz kuruluş aşamasındaki Osmanlı ülkesinde hatırı sayılır bir Yahudi nüfusu oluşmaya başladı. Yahudiler Orhan Bey'den dinlerini özgürce yaşayabilmek için kendilerine ait bir Yahudi mahallesi kurulmasını talep ettiler. Orhan Bey tarafından kabul gören bu taleple beraber yerleşik Yahudi nüfusu belli bölgelerde artış göstermeye başlamıştı.
Avrupa'da baskı altında yaşayan Yahudiler, Osmanlı ülkesinin her yerinde mülk ve arazi sahibi olabiliyorlardı. Bu serbestliklerinin karşılığını ise haraç adı verilen bir vergiyle Osmanlı'ya ödüyorlardı. Osmanlıların sınırlarının genişlemesiyle birlikte bu bölgelerde yaşayan Yahudiler de Osmanlı tebaası arasına girmeye başladı. Örnek verecek olursak bin üç yüz elli dörtte Gelibolu, bin üç yüz altmış birde Edirne, bin dört yüz yirmi ikide İzmir ve bin dört yüz otuzda Selanik'in fethiyle buralardaki Yahudiler Osmanlı'ya katıldı. Osmanlı hükmünde olan Yahudilerin Avrupa'da yaşayan Yahudilerden daha rahat bir yaşam sürmesi Osmanlı topraklarına irili ufaklı Yahudi göçlerini de hızlandırmıştı. bin üç yüz yetmiş altı yılında Macaristan'dan, bin üç yüz doksan dörtte Fransa'dan, bin dört yüz yedide Sicilya'dan, bin dört yüz yirmide Venedik ve Ceneviz'den, bin dört yüz yetmişte ise Güney Almanya'dan kovulan Yahudiler Osmanlı topraklarına sığınmışlardı. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un Osmanlı'ya katılmasıyla fetihten önce Haliç ve civarında yaşayan Yahudiler de Osmanlı tebaası arasına girmişlerdi. Fatih Sultan Mehmet, fetih sırasında işbirliği içerisinde olan Yahudilere geniş özgürlükler ve haklar tanıyan bir ferman yayınladı. Fetih sonrasında yeni başkentte kozmopolit bir ortam kurmak isteyen Sultan, Anadolu ve Mora'daki Yahudileri de İstanbul'a davet etti. Fatih Sultan Mehmet için bu renklilik ve farklılıklar önemli bir prestij meselesiydi. Zira Sultan, eski görkemli Roma İmparatorluğu'nu kendi egemenliği altında yaşatmak istiyordu. on beşinci yüzyılda Fatih Sultan Mehmet'le imparatorluğa dönüşen Osmanlı'da millet sisteminde Yahudiler diğer azınlıklarla aynı kapsamda görünseler de uygulamada durum böyle değildi. Çünkü Osmanlılar Hristiyan Avrupa'ya karşı Yahudileri kendilerine daha yakın görmekteydi. Tüm azınlıklardan alınan bazı vergilerden Osmanlı Yahudileri bir süre sonra muaf tutulmaya başlanmıştı. Osmanlı yönetimiyle Yahudiler arasında giderek artan bu yakınlaşma, diğer azınlıklar arasında Yahudilere karşı bir öfke ortaya çıkarıyordu. Buna karşılık bin beş yüz otuz dört yılında Kanuni Sultan Süleyman, Yahudilere tanınan özgürlükleri garanti altına alan bir ferman yayınlayarak onların bu haklarını korumaya devam etti. bin dört yüz doksan iki yılında İspanya'daki son Müslüman emirlik olan Granada'nın düşmesiyle birlikte bu kez İber Yarımadası'nda yaşayan Yahudilere sürgün yolu gözükmüş oldu. Kastilya Kraliçesi birinci Isabel ve Aragon Kralı ikinci Ferdinand tarafından ilan edilen Elhamra Kararnamesi ile Müslümanlar ve Yahudiler yerlerinden sürgün edildiler. Varlıklı İspanya Yahudileri Hristiyan hükümdarlara yüksek meblağlar teklif ettilerse de bu karara engel olamadılar. Güç durumda kalan Yahudilerin imdadına ise dönemin hakim gücü olan Osmanlı İmparatorluğu yetişmişti.
Devrin Osmanlı Padişahı ikinci Beyazıt, Yahudileri Osmanlı topraklarına davet etti. Yahudi göçmenlerin Osmanlı vilayetlerine nakli içinse Kemal Reis kumandasındaki Osmanlı donanması görevlendirilmişti. Getirilen Yahudiler başta İstanbul, Edirne ve Selanik olmak üzere İzmir, Amasya, Bursa, Gelibolu, Patras, Manastır, Korfu, Larissa ve Manisa gibi şehirlere yerleştirildiler. Sefarad Yahudileri olarak bilinen bu göçmenler kısa sürede Osmanlı toplumsal hayatına adapte olmayı başardılar. Sefarad kelimesi İbranice'de İspanya manasına gelmektedir. Ancak İspanya dışında Portekiz, İtalya, Kuzey Afrika, Türkiye, Ege Adaları ve Balkan Musevileri de bu isimle anılmaktadır. İspanya'dan gelen Yahudilerin güvenliğini sağlamak için Sultan ikinci Beyazıt derhal eyalet yöneticilerine gönderilmek üzere bir emirname yayınladı. Ve İspanya Yahudilerini geri çevirmek şöyle dursun, tam bir içtenlikle karşılanmalarını, aksine hareket ederek göçmenlere kötü muamele yapacakların veya en ufak bir zarara sebebiyet vereceklerin ölümle cezalandırılacaklarını bildirdi. Yükselme çağındaki Osmanlı İmparatorluğu için gelen Yahudiler kalifiye insan ihtiyacının karşılanması açısından da ayrı bir önem teşkil ediyorlardı. Özellikle eski yurtlarında yüksek bürokratik görevlerde bulunan Yahudiler, başta hariciye ve maliye olmak üzere Osmanlı Sarayı'nda önemli vazifelerle görevlendirildi. Ayrıca barut imali ve top dökümü konularında uzmanlaşmış olan Yahudiler, Osmanlı ordularını tahrip gücü yüksek olan bu silahlarla donatmaya başladılar. Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağı olan on altıncı yüzyıl, aynı zamanda Osmanlı Yahudilerinin de altın çağıydı. Yahudilerin Osmanlı İmparatorluğu'na katkısını bizzat Osmanlı Padişahı Sultan ikinci Beyazıt şöyle açıklıyordu. Siz bu Aragon kralına nasıl akıllı ve uslu Fernando diyebiliyorsunuz? Kendi ülkesini yoksullaştırıyor, benimkisini ise zenginleştiriyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun güçlenmesiyle Yahudilerin de Osmanlı üzerindeki nüfuzu artıyordu. Giderek yoğunlaşan bu işbirliği ayrıcalıklı Osmanlı Yahudilerini ortaya çıkarmıştı. Örnek verecek olursak Yavuz Sultan Selim sarayın hekimbaşısı olarak Yahudi Doktor Joseph Hamon'u atamıştı. Ve yine Yavuz Sultan Selim Osmanlı Darphanesi'nin idaresini Yahudilere teslim etmişti. Osmanlı ticaretinin kalbi olan kapalı çarşı sarraflarının önemli bir bölümü de Osmanlı Yahudileriydi. Bu dönemde Yahudilerin sarayda gücünün artması ve de özellikle sultana çok yakın olmaları Osmanlı fetih politikalarını bile etkilemeye başlamıştı. Bu Yahudilerden biri de Don Joseph Nasi idi. bin beş yüz elli dört yılında İstanbul'a gelen Joseph Nasi, Kanuni Sultan Süleyman'ın şehzadeleri arasında geçen taht mücadelesinde ikinci Selim'in yanında yer almıştı. bin beş yüz altmış altıda Selim'in Osmanlı tahtına geçmesiyle Joseph Nasi'nin de saraydaki gücü artmaya başladı. Avrupalı birçok hükümdarla dostluğu bulunan Joseph Nasi, buralardan aldığı istihbaratı İstanbul'a getiriyordu.
bin beş yüz altmış dokuz yılında Sultan ikinci Selim ve Fransa Kralı dokuzuncu Charles arasında imzalanan anlaşma metni Joseph Nasi'nin kendisi tarafından İbranice olarak kaleme alınmıştı. Zamanla Osmanlı dış siyasetinin beyni haline gelen Nasi'nin asıl hedefi ise Kıbrıs adasıydı. Kıbrıs o dönemde Katolik Venedik'in elindeydi. Nasi dindaşlarının Kıbrıs adasına yerleştirilmesini sağlayıp buranın bir Yahudi yurdu haline getirilmesini hedefliyordu ve beklediği fırsat çok geçmeden ayağına gelecekti. Bir Osmanlı ticaret gemisi Venedik korsanları tarafından saldırıya uğramıştı. Kuvvetli istihbarat ağları sayesinde haberi herkesten önce Sultan ikinci Selim'e ulaştıran Joseph Nasi, hareket tarihinin tespiti üzerinde de etkili oldu. Ancak Joseph Nasi'nin en büyük rakibi Osmanlı'nın kudretli sadrazamı Sokullu Mehmet Paşa'ydı. Sultanın aksine Joseph Nasi ile arası iyi olmayan Sokullu Mehmet Paşa, Lala Mustafa Paşa'yı Kıbrıs'ın alınmasıyla görevlendirdi. Nihayet Ağustos bin beş yüz yetmiş birde Kıbrıs Osmanlı mülküne dahil edildi. Sokullu'nun teşviki ve Sultan Selim'in fermanıyla Kıbrıs'a yerleştirilecek Yahudi sayısı beş yüz ile sınırlandırıldı. Böylece Joseph Nasi'nin planları da suya düşmüş oldu. Bir Yahudinin Osmanlı İmparatorluğu içerisinde bu denli güç sahibi olması gerçekten şaşırtıcıdır. Ancak bu durumun başlıca nedeni daha önce de söylediğimiz gibi Osmanlı'nın Hristiyan Avrupa'ya karşı bir müttefik arayışında olması ve kalifiye insan ihtiyacının Yahudiler tarafından karşılanmasıyla ilgiliydi. Nasi'nin dışında değişik dönemlerde Osmanlı dış siyasetinde etkili olan Salomon Eskenazi, Aben Yaeş, David Passi gibi önemli figürler de vardı. Yine on altıncı yüzyılda sarayda görevli maliye üzerinde etkin isimlerden biri de Ester Kira idi. Ester Kira gün geçtikçe artan serveti sayesinde valide sultanlarla yakın temas kurmaya başlamıştı. Bu ilişkileri ve serveti sayesinde Yeniçeri maaşlarının dağıtımından İstanbul gümrüklerinin idaresine kadar söz sahibi haline gelmişti. David Passi ise Sultan üçüncü Murat ve Sultan üçüncü Mehmet'in kubbe vezirlerinden Halil Paşa'nın bizzat kendisiydi. Ayrıca önemli figürlere Yuda Baruh ismini de ekleyebiliriz. Yuda Baruh, Sultan birinci Mahmut'un sarrafbaşılığı görevini üstlenmişti. Osmanlı hariciyesinde söz sahibiydi. Meşhur Avusturya İmparatoriçesi Maria Theresia ülkesindeki Yahudileri kovmaya karar verdiğinde araya giren Yuda Baruh, Sultan birinci Mahmut'a olayı arz etmiş ve Maria Theresia'ya elçi gönderilmesini sağlamıştı. Sultan birinci Mahmut'un elçilerini kabul eden İmparatoriçe netice olarak Yahudileri ülkesinden kovma fikrinden vazgeçecekti. Yahudiler bu gibi durumlarla beraber aslında Osmanlı himayesinde birer uluslararası aktör haline de gelmiş oluyorlardı.
on yedinci yüzyıla gelindiğinde Osmanlı Yahudileri arasında ekonomik refah yaygınlaşmış, kültürel faaliyetler ve okullaşma artmıştı. Osmanlı Yahudilerinin bir kısmı ticaretle ilgilenirken bir kısmı da bankerlik, kambiyo, simsarlık ve tercümanlık gibi işlerle geçimlerini sağlıyordu. Genel olarak bakıldığında Yahudilerin Osmanlı'daki yaşamları gayet muntazam bir şekilde devam ediyordu. Çok sık olmasa da Osmanlı Yahudileri arasında dini içerikli hareketlenmeler de yaşanıyordu. Bunlardan ilk akla gelen Sabetay Sevi hareketiydi. Sultan dördüncü Mehmet dönemi vakalarından olan Sabetay Sevi kendisini Mesih ilan etmişti. Sabetay'ın bu ilanına ilk yanıt İstanbul Hahambaşılığından geldi. Hahamlar Sabetay'ı dinden çıkmış olarak lanse ettiler. Sabetay Sevi'nin Mesihliği çok uzun sürmese de arkasında bıraktığı etki büyük olmuştu. İmparatorluğun dört bir yanından taraftar bulan Sevi sarayın dikkatini çekmişti. Yahudi hahamların şikayetleri de artınca Sevi Sultan Mehmet'in huzuruna çıkarılmış, sultandan Filistin'in kendisine tahsis edilmesini ve Mesih olarak tanınmayı talep etmişti. Talepleri duyan Sultan Mehmet kulaklarına inanamasa da onun bir tür akıl hastası olduğu zannına kapılarak bir kaleye hapsedilmesini emretti. Hapsedilen Sabetay Sevi'nin mesihlik faaliyetleri devam edince yine hahamların şikayetiyle Edirne Sarayı'nda sorguya alındı. Şeyhülislam Minkarizade Yahya Efendi ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın huzurunda mesihlik iddialarını reddederek Müslüman olan Sevi, Aziz Mehmet Efendi adını aldı. Kapıcıbaşı olarak sarayda istihdam edilip kendisine maaş bağlandı. Sabetay'ı takip eden bir kısım Yahudi de onun gibi Müslüman olmuştu. Osmanlı Yahudileri genellikle bürokrasi üzerinde etkili olsalar da Osmanlı ordularında hiç görev almamışlardı. Ancak ilk kez Sultan üçüncü Selim döneminde İstanbul Yahudi cemaatinden Bahriye'de görev yapmak üzere orduya Yahudi asker gönderilmesi istendi. Böylece Yahudiler ilk defa Osmanlı ordusunda görev almış oldular. Öte yandan Napolyon Bonaparte'ın işbirliği teklifini reddeden Filistin Yahudi cemaati lideri Haim Farhi, Akka müdafasında Osmanlı'nın yanında yer almıştı. Bununla birlikte zamanla zayıflayan Osmanlı İmparatorluğu, Avrupa ile ilişkilerini güçlendirmek için Hristiyan azınlıkları önemli mevkilere getirmek durumunda kaldı. Osmanlı Yahudileri ise saray üzerindeki nüfuzunu on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren kaybetmeye başlamıştı. Bu dönemde Rum ve Ermeni azınlıklar ön plana çıkıyordu. Yüzyıllardır süregelen ayrıcalıklı konumlarını kaybeden Yahudiler yüzlerini Avrupa'ya çevirmişti. Özellikle Osmanlı'nın bir parçası olan Filistin'e ilgi göstermeleri aradaki bağları gerginleştirmeye başlamıştı.
bin dokuz yüz on dörtte patlak veren Birinci Dünya Savaşı'yla Osmanlı İmparatorluğu son buldu. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nde herkes gibi Türkiye'de kalan Yahudiler de eşit vatandaşlar olarak kabul edildiler. Günümüzde ise Kudüs İbrani Üniversitesi'nin araştırmalarına göre Türkiye'de on beş bin civarında Yahudi yaşamını sürdürmektedir. Osmanlı zamanında ise tam rakamları bilinmemekle beraber Sultan dördüncü Murat zamanında İstanbul'da yapılan nüfus sayımına göre dokuz yüz elli yedi Yahudi yerleşim yerinin olduğu bazı kaynaklarda belirtilmiştir. Osmanlı Yahudilerini ele aldığımız bu videomuzun sonuna geldik. Bize destek olmak ve gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.